Hallo und herzlich willkommen. Herkese merhaba arkadaşlar. ADEN Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Ayçin Tunç. Bir önceki videomda sizlere Almanca A bir sınavı yazma bölümüyle ilgili bilgilendirme yaptım. Bu bölümde ise sizlere A bir sınavı için mektup ve mail örnekleri sunmak istiyorum. Buyurun başlayalım. A bir Almanca sınavında yazma bölümünde karşımıza böyle bir mektup sorusu gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde bir sayfa oluyor. Schreiben Modellsatz. Teil zwei. Sie möchten im August Dresden besuchen, schreiben Sie an die Touristeninformation demiş. Siz Ağustos'ta Dresden'e ziyaret etmek istiyorsunuz. Yani Dresden'e gitmek istiyorsunuz. Turist danışma bürosuna yazınız diyor. Burada Touristeninformation dediğine göre resmi bir kurum olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Freund ya da Freundin diye bir şey geçmemiş. Buraya ne yazmamız gerekiyormuş? Üç kısımda bize belirtmişler. Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Yani warum neden anlamına geliyor. Oraya yazma sebebimizi belirtmemiz lazım. Informationen über Film, Museen und so weiter. Yani kültür programla ilgili bir şey sormamız, yani kültür programıyla ilgili bilgi istememiz, ricada bulunmamız gerekiyor. Ki bunu konuşma bölümünün ricalı kartlar bölümünde nasıl ricada bulunmamız gerektiğini görmüştük. Otel adresin demiş. Otel adreslerini istememizi bekliyor. Bir de altta şöyle bir bölüm var arkadaşlar. Schreiben Sie zu jedem Punkt ein bis zwei Sätze auf den Antwortbogen demiş. Burada verilen üç bölümde her bir bölüm için bir ya da iki cümlelik bir cümle kurmanız gerekiyor. En fazla zaten otuz kelimelik bir mektup bekleniyor sizden arkadaşlar. Çok ayrıntılı, çok karmaşık şeyler yazmakla uğraşmak yerine net ve gayet anlaşılır cümleler kurmaya çalışın arkadaşlar. Bir de schreiben Sie auch eine Anrede und einen Gruß demiş. Bu da çok çok önemli. Bir selamlama, yani giriş Anrede dediği burada. Gruß da en sonunda mektubunuzu bitirirken yaptığınız veda ifadesi yazmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu örnekle başlayalım. Sehr geehrte Damen und Herren diyerek cümleme başlarım. Çünkü bu bir arkadaşa yazılan mektup değil, resmi bir ifadeyle bu şekilde selamlama yapıldığını öğrenmiştik. Sehr geehrte Damen und Herren. Şimdi gelelim ilk bölüme. Neden yazıyoruz? Ich möchte im August nach Dresden kommen. Biz zaten buradaki yönergenin başında neden yazdığımızı söylemiş oluyoruz. Sie möchten dediğine göre ich möchte deseniz yeterli olacaktır. Ich möchte im August Dresden besuchen da diyebilirdiniz. Nach Dresden kommen derseniz farklı bir şekilde ifade etmiş olursunuz ve bu size artı bir puan kazandırabilir. Ne yapacağız ardından? Informasyon demiş, yani bilgi isteyecektik. Kültür programıyla ilgili ricada bulunacaktık. Ricada bulunmanın iki yolu vardı arkadaşlar. Ya ich bitte um diyerek cümleye başlayabilirdik ya da können Sie mir bitte diyerek können fiilini kullanarak ya da könnten Sie mir bitte de olurdu. Würden Sie mir bitte de olurdu arkadaşlar. İki şekilde rica cümlesi kurabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama ardı ardına ikisini birden yazmak gibi bir zorunluluğunuz yok tabii ki. İlk cümlemizde Ich möchte im August nach Dresden kommen dedikten sonra Ich bitte um Informationen über Kulturprogramm diyebileceğimiz gibi Können Sie mir bitte Informationen über Kulturprogramm geben da diyebilirdik arkadaşlar. İkisi de olabilir. Ardından otel adresin demişti. Yani otel adreslerini istiyor. Ich möchte bitte Hoteladressen. Bu bir alternatifimiz. Diyorum diyor. Otel adreslerini istiyorum lütfen. Ya da Ich bitte um Hoteladressen. Otel adreslerini rica ediyorum. Ya da Können Sie ya da könnten Sie diyerek de başlayabilirsiniz buna. Können Sie mir Hoteladressen schicken ya da senden ya da geben gibi fiiller kullanarak bana otel adreslerini gönderebilir misiniz ya da verebilir misiniz demiş olursunuz arkadaşlar. Buradaki üç önemli noktayı belirtmiş olduk. Ardından şimdi ne yapacağız? Bir vedalaşma ifadesi kullanmamız gerekiyor ama öncesinde bir cevap beklediğimiz durum olduğu için cevabınızı bekliyorum gibi bir şey yazmalıyız arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdiden teşekkürler diyebilirsiniz. Vielen Dank im Voraus. Ich warte auf Ihre Antwort. Resmi bir kuruma yazdığımız için büyük harfle başlayan Ihre şeklinde yazılıyor. Arkadaşına yazsaydın ne olurdu? Ich warte auf deine Antwort demiş olurduk arkadaşlar. Son olarak da resmi bir şekilde başladık. Resmi bir şekilde bitireceğiz. Mit freundlichen Grüßen. Virgül yok burada, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mektup yazma kurallarında anlatmıştık. Selamlamadan sonra virgül var ve küçük harfle başlıyoruz alt satırdan ama vedalaşma ifadesinden sonra virgül yok. Direkt aşağıda eğer resmi bir kuruma yazdıysak direkt ismimizi, gayri resmi arkadaşımıza yazdıysak da Deine Ayçin ya da Deine Freundin Ayçin diyerek yazıyorduk ama burada resmi bir ifade olduğu için mit freundlichen Grüßen Ayçin Tunç diyerek mektubumu bitiriyorum. Önce bir durum belirtiliyor arkadaşlar. Sie sind im Urlaub. Schreiben Sie eine Postkarte an Ihren Freund Hans. Sagen Sie. Ne diyor bakalım? Siz tatildesiniz. Arkadaşınız Hans'a bir kartpostal yazıyorsunuz. Şunları söyleyiniz. Bu kısmı anladıktan sonra arkadaşlar verilen üç duruma göre birer cümle yazmamız gerekiyor. Bakalım nelermiş bunlar. Wo sind Sie? Nerede olduğunuzu. Wie ist das Wetter? Hava durumunu. Was machen Sie? Ve ne yaptığınızı. Öncesinde zaten belirtmiştik arkadaşlar. Bir mektup yazarken öncelikle Buradaki durumu anlayıp aşağıda belirtilenleri de iyice şöyle bir kendimizce yorumladıktan sonra bir selamlamayla başlamak durumundayız. Ve bu mektubu yazacağımız kişi ya da kurum neyse bize zaten burada veriliyor. An ihrem Freund demiş mesela burada. Burada arkadaşına yaz dediğine göre samimi bir ifadeyle merhaba diyebiliriz. İlla burada sehr geehrte ile başlayan bir kalıp cümlesi kullanmak zorunda değiliz yani arkadaşlar. Aslında size verilen yönergede resmi ve gayri resmi olduğunu anlamamız mümkün bu şekilde. Hallo Hans, lieber Hans diye bir cümleye başlayabilirdik. Ardından gördüğünüz gibi virgülümüz var ve alt satıra geçiyoruz. Ich bin derken gördüğünüz gibi ich yine küçük harfle başlamış. Çünkü bu kuralda unutmayalım arkadaşlar. Hallo Hans diye başladık cümlemize. Nerede olduğunuzu belirtin demişti. Bakın, ich bin jetzt in Antalya. Ben şu an Antalya'dayım. Und mache Urlaub. Was machen Sie? Ne yaptığınızı söyleyin diyordu. Ich bin jetzt in Antalya und mache Urlaub. Urlaub tatil demek arkadaşlar. Urlaub machen tatil yapmak. Wie ist das Wetter demişti. Hier ist das Wetter super. Hava burada çok güzel. Burada bütün hava durumlarını anlatan kelime ya da cümleleri bilmek zorunda değiliz arkadaşlar. İyi, güzel, kötü gibi birkaç önemli noktayı bilmeniz yeterli. Ya da sıcak, soğuk gibi. Hier ist das Wetter super. Burada hava çok güzel. Ich schwimme jeden Tag am Meer. Her gün denizde yüzüyorum. Und am Nachmittag besichtige ich die Stadt. Ve öğleden sonra da şehri geziyorum. Ich komme am Montag zurück. Pazartesi geri geliyorum diyor. Buraya kadar bize verilen üç noktayı anlatmış oluyoruz arkadaşlar. Ardından da bir vedalaşma ifadesi ve arkasından da bitiş cümlemiz olan Dein Freund Ali görüyoruz mesela. Bakın, arkadaşın Ali. Viele Grüße aus Antalya demiş. Antalya'dan çok çok selamlar arkadaşın Ali. Böyle bir mektupta gayri resmi bir e, mektup örneğini görmüş olduk arkadaşlar. Gelelim ikinci örneğimize. Yine Ihr Freund'la başlıyor. Demek ki ben lieber ya da hallo ile cümleme başlayabiliyorum. Ihr Freund Peter hat Sie zu seiner Geburtstagsparty eingeladen. Zaten buradaki Geburtstagsparty kelimesini anladığınız an bir partiyle ilgili bir şey olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Doğum günü partisine davet ediyormuş bizi arkadaşımız Peter. Schreiben Sie an Ihrem Freund Peter. Arkadaşınız Peter'a diyor yazınız diyor. Ne yazacakmışız bakalım. Sie kommen einen Tag später. Später dedi geç, yani bir gün sonra geleceğinizi. Warum kommen Sie später? Neden sonra geleceğinizi. Sie kommen mit dem Flugzeug.
Er soll sie abholen. Ve uçakla geldiğinizi, onun sizi alması gerektiğini yazınız diyor. Abholen birini bir yerden almak demek arkadaşlar. Lieber Peter'la başlayan bir giriş yaptık arkadaşlar. Bu bizim arkadaşımız olduğu için. Danke für die nette Einladung. Böyle bir mektupta öncelikle bir teşekkür ederim diye başlarız arkadaşlar. Danke für die nette Einladung. Nazik davetin için teşekkür ediyorum. Ich komme natürlich zu deiner Party. Tabii ki senin partine gelirim ama bakın aber böyle bağlaçlar önemlidir arkadaşlar. Yani puan toplamanıza çok faydası olur. Tabii ki geleceğim partine ama diyor ich kann einen Tag später kommen. Bir gün sonra gelebilirim diyor. Denn çünkü bir açıklama cümlesi gerekiyor çünkü warum kommen Sie später demişti bize. Neden geç gittiğinizi açıklayın diye. Denn dediğimiz zaman da neden gelemeyeceğimizi açıklayan çünkü diye bir başlamış oluruz arkadaşlar. Denn meine Mutter ist krank. Çünkü benim annem hasta. Ich muss sie besuchen. Ben onu ziyaret etmek zorundayım. Bakın buradaki muss zorunda olmak anlamını verir bize arkadaşlar. Ich komme mit dem Flugzeug. Evet. Burada şimdi üçüncü bölüme geldik. Uçakla geldiğinizi anlatın diyor. Ich komme mit dem Flugzeug. Uçak ile geliyorum. Kannst du mich um achtzehn Uhr vom Flughafen abholen? Beni saat altıda yani on sekizde havaalanından alabilir misin? Bakın arkadaşlar rica cümlelerinde bunu görmüştük zaten. Können Sie diye başlamıştık ama bu bizim arkadaşımız olduğu için ona kannst du'yla başlayabiliriz cümlemize. Abholen da buraya da böyle görmüş olduk arkadaşlar sonda. Ne diyor bakın? Ich warte auf deine Antwort. Biz birine ya da bir kuruma bir şey yazdığımız zaman onunla ilgili eğer bir dönüt bekliyorsak cevabını bekliyorum ya da cevabınızı bekliyorum şeklinde bir şey yazmamız gerekir. Onu da Ich warte auf deine Antwort ya da Ich warte auf Ihre Antwort diyerek yapabiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Bu bir kalıp cümledir arkadaşlar. Ardından yine dein Freund Arda demişiz. Arkadaşın Arda. Umarım faydalı olmuştur videom arkadaşlar. Aklınıza takılan ya da ekstra sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.